Evet, oyunlar ve oyun sektörüyle ilgili konuşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz yıllardır tartışılan ve hala da tartışılmaya devam eden o efsanevi konu. otuz F P S mi altmış F P S mi? Oyunları oynamak için altmış F P S gerekli midir? Veya oyunların altmış F P S'ten daha fazla mı olması gerekir gibi konulara bugün ben de birazcık yorum getirmek istiyorum. Tabii sizlerin yorumlarını da aynı şekilde bekliyorum. Tahmin edebileceğiniz üzere özellikle bu konu yeni neslin başlamasıyla beraber birazcık daha gündeme getirildi. Çünkü normalde altmış F P S konsollardan pek beklenilen bir şey değildi. Her ne kadar geçtiğimiz jenerasyonda, her ne kadar PlayStation dört ve Xbox One'dan böyle bir performans beklenmiş olsa da gerçek tabii ki de bu şekilde olmamıştı. Ama bu nesle geçerken dediler ki hayır, biz altmış F P S'i geçin yüz yirmi F P S getireceğiz falan diye böyle değişik değişik konularla çıka geldi firmalar. E ne oldu? Yeni konsollar çıktı. Çok güzel, eski oyunları altmış F P S oynayabildik. Bazı oyunları da sağ olsunlar bir şekilde altmış F P S çalıştırabildiler. Hatta bazı oyunlar Ray Tracing'le falan geldi derken birden Starfield'ın Xbox Series X'te ve Series S'te otuz F P S çalışacağı açıklandı ve sektör birden yine alev almaya başladı. Millet birbirine bıçak atmaya başladı. otuz F P S oyun mu olur? Olmaz öyle şey, oynanmaz, çöp oyun. Bir de birazcık yeni nesil oyuncu kitlesinde de böyle bir sorun var. Adamlar direkt olarak altmış F P S, yüz yirmi F P S, dört K çağında doğduğu için altmış F P S'ten aşağısının var olduğunu kabul edemiyor. O yüzden ortalık daha da kısıyor falan, saçma sapan bir gerilim ortaya çıkmış. O yüzden aslına bakarsanız bu konuyu tekrardan konuşmak çok da mantıksız değil. Heh, şöyle bir sıkıntı var. Biz bugün bunu konuşacağız. beş yıl sonra bu sefer yüz yirmi F P S mi iki yüz kırk F P S mi bu tartışma olacak. Bu tartışma hiçbir zaman sonlanmayacak. Ama madem konusu açılmış, biz birazcık daha kendi standartlarımıza göre bakıp konuşalım. otuz F P S mi altmış F P S? altmış F P S olmayan oyun oynanmaz mı gibisinden sorulara cevap verelim. Bu videoda birazcık daha bu iki oranla ilgili konuşacağım. altmış F P S ve otuz F P S ile ilgili konuşacağım. Çünkü altmış F P S'ten sonrası birazcık daha lüks tüketime giriyor. Her ne kadar yeni konsollar yüz yirmi F P S verebilse de kaç tane oyun verebiliyor, hangi çözünürlükte veriyor falan filan derken çok da oralara girmek istemiyorum. Bizim standardımız bugün altmış F P S olsun. yüz yirmi hertz'den sonrası zaten çok başka bir dünya. Siz eğer yüz yirmi hertz'den fazlasını arıyorsanız siz zaten bambaşka bir evredesiniz muhtemelen. Sizin derdiniz rekabetçi oyunlar, hızlı tepki vermek falan, sizin monitörünüz de üç yüz hertz'dir. Size zaten kolay gelsin. Sizin durumunuz ayrı. Siz de zaten muhtemelen oynadığınız oyunların çözünürlüğünü low'a çekiyorsunuzdur. Ekran oranını dörde üç yapıyorsunuzdur. Siz o şekilde oynuyorsunuzdur. Biz birazcık daha standart casual dediğimiz oyuncularla ilgili konuşacağız. Ve bu durumda altmış F P S mi otuz F P S mi? Bu tartışmaya girilmeli mi? otuz F P S olursa oynanmaz mı? altmış F P S mükemmel bir şey mi? Gibisinden konulardan bahsedeceğiz. Hemen başlamadan bir parantez açmam lazım. F P S nedir? F P S değeri nedir bilmeyenler için çok ince bir parantez açayım. Artık tabii bu tarz kavramlar bilinse de yine de şöyle bahsetmekte fayda var. Ekranda çok güzel bir görsel var şu anda. Bunu ben PlayStation beşin sunumundan aldım. Bir tane top sağdan sola hareket ediyor ve tek tek aynalar var görebileceğiniz üzere. Bu topun ne kadar hızlı geçtiğini size çok güzel gösteriyor. Hatta kendimi şöyle çektiğimde burada da yüz yirmi F P S var. Orası daha cam gibi, hani yüz yirmi F P S destekliyoruz, cam gibi bir görüntü veriyoruz falan. E, tabii monitörünüz yüz yirmi hertz değilse görmüyorsunuz ama her neyse bu konumuz değil. E, aslına bakarsanız F P S dediğimiz şey frames per second, yani saniyedeki kare hızı oranı olarak çevirebiliriz. Yani bu da şu anlama geliyor ki her saniyede sizin sisteminiz, donanımınız ekrana bir saniye içerisinde kaç tane kare üretebiliyor, kaç tane kare renderlayabiliyor. İşte bu frames per second F P S olarak geçiyor. Sizin donanımınız ne kadar fazla kare üretirse oyununuz da o kadar akıcı gözüküyor. O yüzden otuz F P S ve altmış F P S bir videoyu yan yana koyduğunuzda aradaki akıcılık farkı gayet ortada olabiliyor. Her ne kadar bunu terimsel olarak bilmeseniz de aradaki farkı çok ufak videolar izleyerek veya oynayarak hissedebilirsiniz. Peki gelelim şimdi ana konumuza. otuz F P S ve altmış F P S arasında dağlar kadar fark var mı? Hayat değiştirici mi? Çok önemli bir değer mi? altmış F P S olmadan oyun oynanır mı? Şimdi şunu kabul etmemiz lazım. otuz F P S ve altmış F P S arasındaki fark gerçekten dağlar kadar. altmış F P S çalışan bir oyunun yanına otuz F P S oyunu koyduğunuzda böyle bir insanın gözünün alışması gerekiyor. İlk gördüğünüzde direkt olarak böyle oh otuz F P S harika çalışıyor diyemiyor insan. Çünkü altmış F P S oyunlara çok yakışıyor. Ekranınızda resmen daha akıcı bir oyun oynuyorsunuz. Yani bunun hayır altmış F P S gereksiz, çok gereksiz bir şey, altmış F P S çöp demenin hiçbir anlamı yok. Hepimiz altmış F P S'i daha çok seviyoruz ve bilmiyorum yeni nesil konsollarda vesaire nasıl kullanıyorsunuz, nasıl oynuyorsunuz oyunlarınızı ama ben çoğunlukla oyunlarımı performans modunda kullanıyorum. Hani oyun akıcı olsun, illaki dört K tekstürlerden faydalanmasına gerek yok benim gözümde. Ben de çoğunuz gibi altmış F P S takıntısına sahibim. Oyun altmış F P S çalışıyorsa her şey çok daha güzel oluyor. Ancak şöyle bir konu var. Oyuncuların çok büyük bir kısmı altmış F P S'ten aşağı bir F P S oranına sahip olan oyunu asla ve asla oynanamaz olarak görüyor. Bunun dediğim gibi birazcık yeni nesil bir oyuncu olmakla ilgisi var. Eski nesil konsollarda altmış F P S resmen bir nimetti. Çok nadiren görüyordunuz. Böyle çok hani eski oyunlar remaster edildiyse falan çoğunlukla e, görebiliyordunuz veya daha basit oyunlarda altmış F P S oluyordu. Ben daha çok hani PlayStation üç dönemlerini falan bahsediyorum. Özellikle yine güçlü olarak geldiği iddia edilen konsollarda. İşte böyle spor oyunları, yarış oyunları falan bunlar genelde altmış F P S çalışıyordu. Ve çok da aranmıyordu çünkü birazcık da hani işin normali otuz F P S'ti ve hatta o zamanlar sabit otuz F P S bile birazcık hayaldi. Çoğunlukla böyle eski nesil oyunların F P S değerlerine bakarsanız çok iyi değildir. Eskiden böyleydi ama tabii zaman değişti, devir değişti, biraz daha alışıldı vesaire. O yüzden bugünün durumuyla karşılaştırmak birazcık daha zor. Özellikle benim kanalıma gelen yorumlardan biri beni paramparça etmişti. Ben yine bir videomda sizlere Bloodborne övüyordum ki Bloodborne benim için Souls türündeki oyunların en iyilerinden biri. Hatta en iyisi desem çok da böyle yadırgamam. Bloodborne'u çok seviyoruz. Harika bir oyun ama gelen yorum şu şekildeydi. Oyun otuz F P S oynanmaz. Yani işin kötü tarafı Bloodborne şu anda exclusive bir oyun. İleride umarım P C'ye vesaire çıkar, remaster olur. Ben de çok istiyorum. Hani oyun birazcık daha düzgün çalışsın. otuz F P S olmasına rağmen birazcık frame rate problemleri de var. Hani F P S problemleri de olan bir oyun. Biliyorum, farkındayım. Harika çalışan bir oyun değil. Ben de istiyorum daha iyi çalışmasını ama oynanmaz. Bu bana kalırsa doğru bir yargı değil arkadaşlar. Özellikle konsol tarafını düşündüğümüzde otuz F P S gayet kabul edilebilir bir değer. Hele ki şu parantezi birazcık daha genişletirsek, konsol tarafında çalışmasının parantezini birazcık daha genişletirsek single player oyunlarda özellikle çok çok daha kabul edilebilir bir değer görüyoruz. Örneğin hepimiz God of War'u falan exclusive'ken PlayStation dörtlerimizle oynadık. Oyun otuz F P S'ti. Kötü müydü? Hayır değildi. Bunu pek çok exclusive oyun için söyleyebiliriz. Infamous Second Son, Uncharted'lar, Xbox tarafına geçelim. Xbox One döneminde Forza Horizon'lar hep otuz F P S'ti. Ondan sonra Gears of War'lar var falan filan derken bu şekilde pek çok oyunu biz aslında konsol tarafında da otuz F P S deneyim ettik. Kötü müydü? Yo, değildi.
Hele ki oyun iyi olunca yani hiç sorun çıkmıyor. Mesela geçtiğimiz günlerde ben de Zelda Tears of the Kingdom oynuyordum. E, alet biliyorsunuz yedi yüz yirmi piksel otuz F P S'lik bir konsol. Yeri geldiğinde de kasım kasım kasılıyor. Ama Zelda Tears of the Kingdom'ı sırf otuz F P S veya arada sırada frame düşüşleri yirmi beş F P S çalıştığı için oynamamak büyük bir hata. Hani ben bunu sadece bu şekilde özetleyebilirim. Evet biliyorum altmış F P S ve üstü harika bir şey. Hepimiz istiyoruz. Önümüzdeki oyunlara gelecek güncellemelerle beraber bunların, yani sevdiğimiz oyunların altmış F P S'e daha yüksek F P S değerlerine sahip olmasını hepimiz istiyoruz. En çok ben istiyorum. Hani Bloodborne tarzı böyle sevdiğimiz oyunları tekrardan güçlü bir şekilde oynamak veya Zelda Tears of the Kingdom ileride çıkacak Nintendo konsoluna tekrardan remaster edilse şöyle işte bilmiyorum artık o konsol bin seksen p mi çalışır, iki K mı çalışır, altmış F P S oynayabilsek falan, bu tarz detaylar çok iyi şeyler. Ancak bir oyunu oynamamakla otuz F P S oynamak arasında çok fark var. Dediğim gibi çok sevilen harika oyunları az önce örnekledim işte Gears of War dedim, Forza dedim, God of War dedim. Bu tarz hani özellikle konsol oyunlarından bahsediyorum. Bunları oynamak ve oynamamak arasında büyük farklar var. İyi oyun oynadığınızda her şekilde iyi oyun oynuyorsunuz. Hele ki single player'sa. Heh, şuna katılabilirim. Eğer oyun multiplayer oyunuysa, çok hızlı akan bir oyunsa, işte atıyorum Call of Duty otuz F P S oynamak bir sorun olabilir. Evet, bu birazcık rahatsız edebilir. İnsanın midesini bulandırabilir. Bazı oyunları otuz F P S şekilde oynamak konusunda zorlanabilirsiniz. Veya ki P C'de çalışan otuz F P S ile konsolda çalışan otuz F P S arasında ufak tefek farklar var. Biliyorum P C'de çalışan otuz F P S birazcık daha böyle stabil hissettirmiyor diyeyim. Evet, o konuda da birazcık sorun yaşıyor olabilirsiniz ama işin sonuna baktığınızda benim düşündüğüm şey otuz F P S oyunda gayet rahat bir şekilde oynanabilir. Özellikle benim birazcık hani konsol oyunculuğa olan sevgimle de ilgili olabilir bu. Konsol oyunculuğunu seviyorum. Takıyorsunuz, çalışıyor, sorunsuz, dertsiz. Her şey çok daha güzel oluyor. Her iki şekilde de oyunları deneyim ettiğim için hem P C otuz F P S'ini deneyimledim, hem konsol otuz F P S'ini de- deneyimledim. Hem güçsüz cihazlarda Nintendo Switch gibi cihazlarda otuz F P S ve altını deneyimledim. Hem altmış F P S'te çalışan yeni nesil ve eski nesil deneyimlerini gördüm. Monitörüm şu anda yetmiş beş hertz altmış F P S üstünde ufaktan da olsa şöyle bir görebildim. Her ne kadar yüz yirmi hertz deneyimini yaşayamamış olsam da o da çok iyidir. Kesinlikle size katılıyorum. yüz yirmi hertz falan çok iyi diyarlar biliyorum. Onun üstü zaten siz çoğunlukla rekabetçi oyunlarda daha çok kullanıyorsunuz. Yani tabii single player oyunlarda falan da kullanabilirsiniz. Sonuçta akıcılık, ekrandaki akıcılık her zaman güzel bir şey ama işin sonuna geldiğimizde size benim tavsiyem özellikle bu otuz F P S'te oynamam ben bu oyunu falan gibi bir düşüncedeyseniz bu düşüncenizi yenmenizi istiyorum arkadaşlar. Çok alışmış olabilirsiniz, akıcı görüntüye alışmış olabilirsiniz ama emin olun otuz F P S bu oyuna gözünüz alışması üç dört dakika falan sürüyor ve hiç fark etmeden olaya devam edebiliyorsunuz. Hele ki konsol tarafında oynuyorsanız. P C tarafında da bu arada daha sabit otuz F P S almanın da üç beş yolu var. Onları da biraz araştırırsanız çözebilirsiniz. Her şey oldukça iyi şekilde ilerleyebiliyor. Evet, oyun saniye kare hızları <laughs> hakkında da bu şekilde bir video yapmak isterim. Özellikle bu Starfield'ın otuz F P S çıkacağı ile ilgili haberler böyle yandıkça, alevlendikçe sizlerle paylaşmak istedim. Yani tabii o noktada şöyle de bir konu var. Starfield'ın otuz F P S çıkması bence çok kabul edilebilir bir şey değil. Oyun her ne durumda olursa olsun artık şu dönemde bir performans moduyla altmış F P S olması gerekiyor. Bunun olması gerekiyor. Hani oyun oynanır oynanmaz falan değil buradaki konu. Oynanır mı Starfield? Oynanır. Deli gibi de oynanır. Zaten R P G bir oyun, çok fazla böyle deli deli aksiyona falan gireceğimiz bir şey değil. otuz F P S gayet oynanabilecek bir oyun Starfield'da ama seçenek olması gerekiyor. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Bu kadar çabuk hani yeni nesil <laughs> konsolların sınırına gelmemiz veya daha hani çözülememiş pek çok şey olabilir. Oyun yapımı tarafında sıkıntılar çıkmış olabilir. Çünkü oyunu altmış F P S kodlamakla otuz F P S kodlamak arasında da fark var. Bloodborne'un şimdiye kadar bir remaster'ının gelmemesinin en büyük sebeplerinden biri de bu olabilir. Çünkü oyunun animasyonları otuz F P S'e göre yapılıyor. Evet, böyle durumlar var. Bir oyun otuz F P S için kodlanmış olabiliyor. Böyle sıkıntılar var. Ha, çözülemeyecek şeyler mi? Değil. Yani elden geçirilir, çözülür ama işte bazı oyunlar böyle sorunlar çıkarabiliyor. Starfield da bunlardan biri diye düşünüyorum. Yani yeni nesle geçmişiz. Microsoft'un birinci parti stüdyosu olmuş artık Bethesda. Oyunu altmış F P S çalıştıramazlar mı? Çalıştırırlar. Muhtemelen önümüzdeki günlerde bir güncellemeyle düzelir. Ama çıkış zamanında otuz F P S çıkacak olması tabii ki de oyuncuları heyecanlandırdı. Böyle deli deli olmuşlar. Biz tabii birazcık daha sakin ve eski nesil oyuncular olarak şey olduk. E, olacağı buydu. Konsol dediğiniz otuz F P S'tir arkadaşlar. İstediğiniz kadar uğraşın. Ya bir nesil daha geçsin, üç nesil daha geçsin. Biz yine otuz F P S oynayacağız. Çünkü ne olacak bu sefer? dört K yerine sekiz K çıkacak. Bu sefer yine sekiz K altmış F P S olamayacak falan. Böyle şeyler dengeleniyor. O yüzden benim demek istediğim oyununuza odaklanın. Hani yine işin sonunda <laughs> geleceğimiz en son nokta. Oyunun çok fazla böyle sağına soluna işte oradaki dağın kenarındaki taşın pikselini sayacağınızı birazcık da tabii onlar da önemli, güzel şeyler, keyfi arttıran şeyler ama çalıştığı sürece, iyi gözüktüğü sürece, ortalama üstü gözüktüğü sürece birazcık oyununuza odaklanın. Zaten işin sonunda kendinizi kaptırdığınızı gördüğünüz anda her şey yoluna girecektir. otuz F P S oyunculuk gayet kabul edilebilir bir seviyede. altmış F P S zaten hepimizin şu anda kabul ettiği ve bir standart olması gerektiğini düşündüğümüz değer. Onun üstünde artık bir ek olarak yorumlayabiliriz. Benim düşüncelerim bu şekilde. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? otuz F P S oyun oynanır mı? Oynanmaz mı? Tabi bunların arasında böyle stabil olmayan F P S değerleri de var. Konsola çıkan her oyun sabit otuz F P S'te çalışmıyor. yirmi yedilere yirmi beşe düşüyor. Kimisi çok kötü portlanıyor. Gördüğünüz kötü kötü çıkan oyunları hep gördüğünüz son zamanlarda. Last of Us olsun, Jedi Survivor olsun. İşte bu durumda her şey çok daha kötü oluyor. Sabit olmayan bir kırk beş elli F P S yerine sabit bir otuz F P S mesela tercih edebilirsiniz o konuda veya tam tersi. F P S tarafında tartışılabilecek çok fazla konu var. O yüzden sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Siz de otuz F P S oynanmaz, altmış F P S candır, ondan başkası yaşanmaz veya otuz F P S iyidir, altmış da iyidir, ben yüz yirmiden aşağısına tahammül edemem, benim monitörüm üç yüz hertz, o durumlarda mısınız? Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Şimdi benden bu kadar. Hoşçakalın.